İllüzyon kartları. Nesneleri kaybetmek, yer çekimi yasalarını yenmek ve sayıları kullanarak sihirli numaralar yapmak ister misiniz? Hatta düşünceleri okumaya ne dersiniz? Çocuklar için illüzyon kartları otuz büyüleyici illüzyon numarasından oluşan bir settir. İllüzyon sanatı bir takım sistemler zinciridir. Bu eğlenceli etkinlikler merak duygusunu beslerken analitik düşünme becerisini de geliştirmektedir. Sihirbazlık gösterilerinize sevdiklerinizi davet etmeyi unutmayın.